Efendim merhaba. iki bin yirmi üç yılındayız. Ben yeni Avrupa'dan geldim. E, birkaç hafta önce Avrupa'daydım. Biraz bilirim Avrupa'yı. Yani gezmediğim çok fazla ülke kalmadı. Çok medeniler, çok iyiler, çok güler yüzlüler, çok güzeller, çok insani tarafları vardır. Nasıl Enes? Benlik cümleler mi bunlar?
Değil.
Değil. Dediklerim hepsi doğru. Hiçbirini de abartmıyorum. Ancak kendilerine merhametliler. Yani mesela Almanya Suriyelileri insan yerine koymayıp almazken Ukraynalılara yer veriyorlar. Neden?
İkisi de Avrupalı diye.
Tabii.
Yok ama Suriyelileri insan yerine koyuyorlar abi. Türkiye'de kalsın diyorlar. Onlar insan.
<laughs> O anlamda.
Türkiye'de kalsınlar. Onlar insan, savaşa gitmesinler diyorlar.
Kalsın para verelim. Sebebi şu, biri kara kafalı, biri sarışın mavi gözlü. Dolayısıyla bir de biri Müslüman, biri Hristiyan. Avrupa kendisi gibi isen, bir şey söyleyeyim mi sana? Sen Müslüman mısın?
Evet.
Senin hiç kıymetin yok. Hristiyan ol, bak neler yapıyorlar. Hristiyan ol. Ben Paris'te beni gezdiren adama dedim ki, şimdi bir de geziyoruz. Geçen haftalarda işte Eyfel Kulesi'nin oralarda kahve içmek için bir yere girerken bir polis gördüm. Dedim ki yanımdaki adama, bir dakika dur dedim. Şimdi benim pasaport yeşil, ben vize mize almıyorum. Ben her yere memleketim olan Samsun'a gider gibi havalimanına gidip biletimi alıp gidiyorum. Bende vize yok. Hiçbir yere vize kullanmıyorum ben. Pasaport yetiyor bana. Şimdi benim pasaportum yeşil. Diplomatik pasaportum bir alt kademesindeyim ben. Yani sorgu sual yok bana. Şimdi ben gitsem şu dedim, desem ki polise. Abi ben Türkiye'den geldim. Ben FETÖ'cüyüm. Ben de nefret ediyorum Türkiye'den. Fikirlerimi ifade edemiyorum Türkiye'de. Türkiye'de baskı görüyorum. Ben iltica etmek istiyorum buraya. İrtica etmek istiyorum. Yok, iltica.
İrtica.
R değil, L.
Değil mi?
Mürteci dinci demek. Mülteci ülke değiştiren demek. Ben iltica etmek istiyorum. E desem ne olur dedim. Yanımdaki adam bana baktı böyle. Sana yakışmıyor dedi ama dedi e, hemen dedi sana sahip çıkarlar. Hemen dedi seni bir karakola götürür, polis merkezine. Hemen bir form doldurtur. Hemen onların belli bir kurum var, oraya götürür. Orada seni istihdam eder. Bir otele yerleştirirler. Sana ev verirler. Sana ilk etapta yerleşme hakkı verirler. Vatandaşlık verirler dedi. Bu kadar kolay mı? Vallahi bu kadar kolay. Neden?
Çünkü FETÖ'cüsün.
Çünkü FETÖ'cüyüm.
Türk düşmanısın.
Çünkü ben Türkiye düşmanıyım. Çünkü ben de hainin babasıyım. Her FETÖ'cünün olduğu gibi. Bu kadar basit. Avrupa insan gibi davranıyor. Kime? Kendi işine gelene, kendi politikası gibi davrananlara. Ben Fransa Strasbourg'da iki bin on beş yılında Fransızlar tarafından gözaltına alındım Enes. Strasbourg'da, medeniyetin merkezinde. İnsan Hakları Mahkemesi Strasbourg'da. İnsan Hakları Mahkemesi'nin bulunduğu yerde ben gözaltına alındım. Ne yaptım? Hırsızlık mı? Gasp mı?
Yok.
Taciz mi?
Hiçbiri değil.
Ermeni katliamı Türkiye yapmadı. Biz Türkler Ermenileri katletmedik dedim diye beni beş saat göz altında tuttu Fransızlar. Sonra Türk konsolosluğundan birileri geldi. Diplomatik bir takım faaliyetler, imzalar atıldı ve beni aldılar. Ama ben beş saatlik bir suç işledim. Suçum şu: Bir konferansta dedim ki Türkler Ermeni kesmedi. Bizim tarihimizde katliam yoktur dedim. Katliam arayanlar Fransız tarihine baksınlar. Kongo'da, Cibuti'de, Liberya'da, Cezayir'de yaptıklarına baksınlar daha demedim bu arada.
Ha, onu desen artık.
Bunu desem ne olurdu? Bu kadar. Türkler Ermeni katliamı yapmamıştır dedim diye. Türkler Ermeni katliamı yapmıştır deseydim ve bunu şurada bu kadar, burada bu kadar Ermeni kestik. Utanıyorum ben tarihimden. Utanıyorum Türklüğümden. Ey Ermeniler, özür diliyorum sizden deseydim ben Fransa'da el üstü tutulacak. Bu bugünkü kendine insan, başkalarına son derece zalim olan. Ya bir şey söyleyeyim mi sana Enes? İnşallah hiç çıktın mı yurt dışına?
Yok, daha çıkmadım.
İnşallah bir gün çıkarsın ve bakarsın. Bir tane cami göremezsin. Cami yok. Minare yok. Ezan yok. Fakat Türkiye'de Eyüp'te yaşıyorsun değil mi?
Evet.
Eyüp'te duyamazsın. Çünkü orada kilise yok. Müslüman var orada. Ancak Kadıköy'de var mı kiliseler?
Var.
F M yediye var. Büyükada'da, Taksim'de San Antoine'lar, Santa Maria'lar, Meryem Analar bir sürü kilise var. Kiliselerin olduğu yerlerde günün belirli saatlerinde çan çalar, pazar günleri ayin yapılır ve Türkiye Cumhuriyeti sınırlarındaki tüm kiliselerde çan kulesi mevcut. Ama Türkiye yobazdır, barbardır. Hem Avrupa medenidir. Avrupa'da minare yok, ezan yasak. Türkiye'de çan çalar, kuleler var ama Türkiye yobazdır, Avrupalılar moderndir.
Onunla ilgili ben şey yaşamıştım abi. Bundan işte iki sene önce Almanya'ya gitmek istiyordum iş için. İşte orada e, babamın bir arkadaşı vardı. Onunla konuşuyorum. O şey demişti bana. Yani Enes demişti, iş için gelmen hani zor. Hani o şekilde. Ama dedi hani dönüp de FETÖ'cü olsaydın veya eşcinsel olsaydın veya işte P K K'lı olsaydın, bunu açıkça belirtseydin çok rahat bir şekilde gelirdin.
Evet.
Ama normal bir vatandaş olarak gelmen çok zor demişti.
Hemen, hemen. Evet. Yani böyle bir durum var. Bu Avrupa'nın kirli tarihi bugün başlamadı. Avrupa ezel ebed böyle. Kendi gibi olmayan, kendi gibi düşünmeyen, rengi, derisinin rengi, kendi gibi olmayan insanlara yaşama hakkı vermedi. Bu eli kanlı barbar Avrupa. Bak bunları söylüyorum. Bunlar yayınlanıyor. Ben buna rağmen giriş çıkış yapıyorum. Benim bağlantılarım var Avrupa'yla. Bu bağlantıları tehlikeye atarak bu programları yapıyorum. Sen bizim hakkımızda bunu söylemiştin deme ihtimalleri var mı?
Var tabii ki.
Var tabii ki. Gelme deme hakları var. Ben İsrail'e eli kanlı terör örgütü İsrail dedikten üç gün sonra Kudüs'e gittim. on saat tuttular beni bir odada vesaire. Diyorum ve gidiyorum. Geri kalmıyorum hiçbir taraftan da. Bu Avrupa bin beş yüzlü, bin dört yüzlü yıllarda Afrika'yı sömürmeye başladılar. Vasco da Gama'nın, hatta daha önce Bartolomeu Diaz'ın bin dört yüz seksen yedi yılında Ümit Burnu'nu bulması, beş yıl sonra bin dört yüz doksan ikide Vasco da Gama'nın oradan geçip Afrika'ya ve Hindistan'a ulaşması sayesinde Ham maddeye çok çabuk ulaştı. İnsana ulaştı. Artık dişine kan değmiş bir köpek gibi Avrupa dünyanın her yerine saldırmaya başladı. Afrika'nın bütün ham maddelerini, bütün madenlerini bugün hala öyle. Bugün Fransa, bugün Shell, B P, British Petrol, Afrika'daki petrolün sahibi. Amerika neyi Irak'ta var?
Petrol.
Bu kadar. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bu gittiğimde öğrendim. Ben işte birkaç hafta önce bir gün yaşadım. Sana da az evvel anlattım ya. Akşam yemeğini Belçika'da yedim. Yatmak için Fransa'ya geçtim. İstanbul'a geri dönmek için havalimanı için Lüksemburg'a geçtim. Belçika, Fransa, Lüksemburg benim bir günümü aldı. Orada öğrendim. Lüksemburg denilen bir ülke var biliyorsun. Bir ucundan bir ucuna, devletin bir ucundan bir ucuna araba ile kırk dakikada gidiyorsun.
Bizim İzmit'ten çıkmak bir saati geçiyor abi.
<laughs> Bu kadar. Bir ucundan bir ucu kırk dakika. Güzel mi?
Düzce kadar bir yer herhalde.
Evet. Ordusu yok. Polis gücü var. O da şehir içinde. Tamam mı? Sıkı dur. Nüfusu da altı yüz bin. altı yüz bin kişi yaşıyor. O kadar. Bakırköy'de Osmaniye diye bir mahalle var. O mahalle altı yüz bin. Gebze beş yüz bin. İstanbul on sekiz milyon. Lüksemburg altı yüz bin nüfusu var. Sıkı dur. Göstermelik dahi olsa Suriye'de üç tane Lüksemburglu polis var. üç tane. Lüksemburglular demiyorlar bizim ne işimiz var Suriye'de diye. üç tane. Orada Lüksemburg var. Ama Türkiye Suriye'ye indiğinde Türkiye'dekiler bizim ne işimiz var Suriye'de diyorlar. Burnumuzun dibi, terörün merkezi şurası. Lüksemburg'da üç kişi var orada. Adamın ordusu yok ya. üç tane adamı var. Böyleler. Dünyanın her yerine gittiler. Fransa hala Afrika'yı sömürüyor. Demir madenlerini sömürüyorlar. Uranyum yataklarını sömürüyorlar. Amerika hala petrol neredeyse orada. Şimdi bu hikayenin bir tarihi var. Kanlı bir tarihi var. bin dört yüzlü yıllarda siyah adama insan olarak bakmadılar. Siyah adama. Teni siyah ya. Bu adam insan değil. Ne bu adam? Charles Darwin'in Türlerin Kökeni kitabında yazdığı gibi insan değil. İnsanımsı, yani hayvan olmaktan çıkmış, insan olamamış insanımsı hayvandır. Tarlaları çalıştırdılar. Günde on altı saat, on yedi saat. Köle pazarları sattılar. Hayvan gibi sattılar. İnsanat bahçeleri adı verilen hayvanat bahçeleri gibi zenci adamı, zenci kadını, zenci çocuğu sergilediler. Bir yazı astılar. Az önce beslendi, yemiş atmayın. Yemiş atma, az önce beslendi. Nasıl medeni. Aman Allah'ım, nasıl güzeller.
Ya bunlar bir de böyle hani bin yıl önceki, iki bin yıl önceki olay değil, yüz yıl olmadı üzerinden geçeli.
Hemen söyleyeyim sana, en son İnsanat bahçesinin kapatıldığı zamanı. bin dokuz yüz elli altı.
Cumhuriyet'ten bile sonra.
Evet. Neresi biliyor musun?
Neresi?
Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında. Şöyle şıklara bakıp, ay Kenan Beyciğim, biliyor musun ben Avrupa aşığıyım. Ay ne kadar modern insanlar.
Ay ne diyorsunuz?
Evet.
Hayır, bulunmadım ama ben şu hareketi çok yapıyorum. Kraliçe Elizabeth var ya, şu el sallaması var ya onun.
Evet.
Ben Kraliçe Elizabeth'i seviyorum. Şöyle hep el sallıyorum. Onun simgesidir bu.
bin dokuz yüz seksenlere kadar hangi ülkedeki yetim, gayrimeşru doğmuş, ebeveyni alkolik, ayrılmış veya fakir olan çocuklar devlet tarafından bazen açık arttırmada satılarak çiftliklerde zorla çalıştırılmıştır?
seksen yılı, seksen yılı.
A. Danimarka, B. Norveç, C.
Oh.
İsviçre, D.
Oh.
Belçika.
Kenan Bey.
Herhalde size sorsak bu dört ülkeden beklemezdiniz, değil mi?
Ama evet, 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 evet. A bunlar yani, e bunlar Avrupa ülkeleri yani.
Evet.
Bunlar Avrupa ülkeleri yani.
Evet.
Yok canım, İsviçre çok medeni, böyle bir şeyi İsviçre yapmaz denilen bir program vardı ya. Sıkı dur, İsviçre. En son hayvanat bahçesinin kapatıldığı yer İsviçre.
Soruda bin dokuz yüz yetmişlere kadar çocuk satılan e, ülke hangisidir diye bir soruydu, hatırlıyorum.
Ya. Çocuk satılıyor. Çocuk pazarlarında. Kenan Beyciğim, İsviçre bir öyle bir medeni ülke ki orada bunlar olmaz dendi. Şık olarak çıkan yer İsviçre oldu. Bu kadar. Bir şey söyleyeyim mi sana? Gizli Sayılar diye bir film var. O, seyrettin mi?
İzlemedim.
Bütün dostlarımıza bu programdan sonra o filmi izlemelerini öneriyorum. Adı bu. Gizli Sayılar. bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde, altmış dokuz ya, ben yetmiş dörtlüyüm. Benim doğmamdan beş yıl evvel Avrupa'da NASA'da, uzaya roket fırlatan NASA'da nasıl zenci mühendislerin ikinci sınıf vatandaş olarak görüldüğü, tuvaletlerinin bile white color, renkli ve beyaz diye ikiye ayrıldığı, nasıl kahve makinelerinin olmadığı, beyazların kahve içmek için makineleri var, zencilerin makinesi yok. Nasıl ikinci sınıf vatandaş olarak köle değil ama tam da insan değil, ikinci sınıf düşük olduğunu gösteren bir film. Adı bu. Gizli Sayılar. Benim doğmamdan beş yıl evvel Amerika'da bu hakimdi. Amerika'da otobüslerin arkasında ancak zenciler oturabilir.
Ya da ayakta gidiyorlar.
Ayakta. Eğer önde beyazlara ayrılan kısım doluysa, arkada zenciler oturuyorsa, bir beyaz otobüse binmişse zenciden biri ayağa kalkmak ve ona yer vermek zorundadır. Zencilerin beyazların okuduğu okullarda okuma hakları yoktur. Beyazlar üniversite okurlar, zenciler okuyamazlar. Ne zamandan bahsediyorum söyleyeyim mi? bin dokuz yüz altmışlar. O filmi seyret. O filmde bir kadının beyazların okuduğu okulda okuma hakkı için mahkemeye başvurdu. Mahkemenin de zencilere büyük bir kıyak geçerek ancak üniversitede hiçbir beyaz öğrenci kalmadığı akşam saat dokuz ondan sonra eğer ona ders vermeye gönüllü bir Hoca bulunursa ikinci öğretim olarak onlara okuma hakkı verildi.
Hocam Bu olay, otobüs olayında zaten bin dokuz yüz elli beşte Rose Park diye bir kadın vardı.
Heh, park, parkur olayı diye bir olayda var. Hatta Obama daha sonra geldi o otobüste oturdu, onun gibi dışarıya baktı vesaire. Daha dün ya, daha dün. bin yedi yüzlerden bahsetmiyorum ha. Daha dün bin dokuz yüz elliler
dokuz yüz altmış Heidi diye bir çizgi film var.
biliriz.
Evet, Haydi.
Heidi. O filmde bütün çocukların ayaklarında ayakkabı varken o Heidi'de, Heidi'de ayakkabı yok.
Çıplak ayakla geziyor, evet.
Çıplak ayakta geziyor. Sebep? Çünkü o satılan bir kız. Onun babasının borcu varmış. Borcuna karşılık olarak, icra olarak alınmış. O köle bir kızdır Heidi. Diğerleri özgürdür. O kız köledir. Bu yüzden ayakları çıplaktır. Yer nere? İsviçre, Alp Dağları, Basel. Bugünkü modernizmin, modern ülkelerin başlangıç noktası Basel'den bahsediyorum.
Ya abi bu kadar geçmişe gitmeye gerek yok. Ben şimdi çalıştığım klinikten dolayı bir sürü tercüman var. İşte bazıları Cezayirli falan, bazıları Faslı. Türkler de şey genelde Belçika'da falan yaşamışlar hep oralılar.
Evet. Evet.
Çatlı bir arkadaşım var mesela. Kendi ana dilini çok iyi bilmezken Fransızcayı aşırı iyi derecede biliyor.
Aynen öyle.
Onun dışında mesela Belçika'da yaşayan bir Türk arkadaşım var işte tercüman olan. Onunla konuşuyorum. Kız kapalı bir kızdı. Şey yani nasıl diyorum orası? Ben şey demiştim hani ben buranın çok önünde olduğunu düşünmüyorum dedim oranın. O daha da kötü olduğunu söyledi. Şu şekilde ben de orada A V M'de standta çalışıyordum dedi. Stand gibi bir şeydi işte tam hatırlamıyorum. Yanımdan geçen bazı insanlar dönüp şey diyordu hani e, ben hani kapalı olduğum için Müslüman olduğum belli zaten. Şey diyordu dönüp de sizi öldürmek lazım işte buradan gidin sizi sevmiyoruz nefret ediyoruz sizden. Üzerine şey dedi hadi ben hadi kapalıyım benim Müslüman olduğum belli.
Evet.
Başka bir arkadaşım var Türk. Hani beraber de çalışmıyoruz. Of mesela farklı bir standta çalışıyor. Türk olduklarını bildiği için hani Müslümanlıkla alakası yok. Türk olduğunu bildiği için gene aynı şeyi gidip ona da söylüyorlardı. Erkekler rahat rahat bizi taciz etme hakları olduğunu düşünüyor gibi konuşuyordu.
Görüyorsun bu Avrupa. Modern Avrupa'ya bakar mısın?
Ve, ha ve hala öyle bu arada.
Hala. Sana bir şey söyleyeyim mi? Almanya'da Adolf ismini çocuklara koymak yasak. Kanunen Adolf ismi kullanılmıyor. Hitler sevilmeyen bir figürdür. Hitler'i övmek yasaktır Almanya'da. Tamam mı?
Evet.
Vallahi hikaye. Vallahi yalan. Adolf Hitler'i sevmeyen Alman yok biliyor musun? Hepsi seviyor. Bakma sen lafa gelince hepsi düşman. Hepsi Adolf Hitler hayranı. Çünkü adamların kanında faşizm, ırkçılık akıyor. Ya bin dokuz yüz on beş tarihinde e, ya bu inanılmaz bir hikayedir. Fotoğrafları böyle koy da herkes bütün bunları görsünler. Kongo'da Belçika, modern Belçika, Jean-Claude Van Damme'ın ülkesi Belçika'da. Belçika şey değil mi? İnsan haklarına özen gösterir.
Ve hem de en şeylerindendir böyle.
Evet. Brüksel, büyük mahkemelerin olduğu yerlerdir bunlar. Belçika Kralı üçüncü Leopold Kongo'yu sömürmektedir. Bu arada Kongo, Belçika sömürgesidir. Aç dünya haritasını. Avustralya'nın yanında, altında, orasında, Hint Okyanusu'nda bir sürü ada görürsün. Adaların isimleri vardır. Altında parantez içinde F R I N K A L M A B D yazar. Ne bu?
Sömürge, Fransız sömürgesi, İngiliz sömürgesi, Alman sömürgesi, Amerika sömürgesi, parantez içinde yazar bunları. Avustralya bir ülke mi?
Evet.
Avustralya İngiltere kraliçesinin kendi öz malıdır. Kendi malı malı. Kendi öz malıdır Avustralya. Yeni Zelanda İngiltere kraliçesinin kendi öz malıdır.
Hala mı?
Hala tapulu malıdır. E, tapulu malıdır. İngiltere kraliçesinin oğullarınındır İskoçya, İrlanda, Galler. Doğar doğmaz çocuk Galler prensi olur. Doğar doğmaz İsviçre prensi, İskoçya prensi olur. Doğar doğmaz İrlanda prensesi prensi olur. Doğar doğmaz. O ülkeler prenslerin kendi öz mallarıdır. Anaları olan kraliçenin de Avustralya gibi, Yeni Zelanda gibi kendi malları vardır. Bak bu benim malım, malım, benim malım. Bunun gibi malları vardır hepsinin. Ve bu, bu dünya modern dünya, öyle mi? He mi? Krallıklar var her tarafta. Krallıklarla dünya idare ediliyor. İngiltere kraliyet ailesi önemli bir ülke mi?
Baya.
Hani niye monarşizm kötüydü? Hani cumhuriyet vardı? E hani demokrasi vardı? İngiltere parlamentosundan çıkan bir kararı İngiltere kralı veya kraliçesi veto ederse o geçmiyor. E hani monarşizm kötüydü?
Hala o kadar güçlüler ha.
Hala o kadar güçlüler. Benim monarşizm, Osmanlı monarşizmi, Türk monarşizmine kötü diyenler kendi monarşizmine tapıyorlar. Git herhangi bir ülkede, bir şey söyleyeyim sana. Belçika'da, Belçika kraliyet ailesinin duyacağı bir biçimde krallık, yere batsın krallık, kahrolsun monarşizm, yaşasın demokrasi diye bağır bakayım ne yapıyorlar.
İçinden geçerler adamın.
İçinden geçerler iki bin yirmi üç yılında. iki bin yirmi üçten bahsediyorum ya. Yani bu adamlar bu kadar kafalarında faşizm, ırkçılık bulunmaktadır. Hali hazırda. Kongo diye bir ülke var. Sömürüyor bunu Belçika. bin dokuz yüz on beş yılında kauçuk tarlaları var. Bu kauçuktan da kasıt bu lastik kauçuğu falan değil. Onun ham maddesi. Kauçuk tarlalarında atıyorum. Adama Enes sana söylüyorum. Senin günde toplaman gereken ürün örnek beş yüz kilo. Tamam mı?
Tamam.
beş yüz kilonun altında ürün toplama. Toplarsan ne olur? Yani oldu ya, topladın. Toplamıyorsun kardeşim fazla ürün. Ne olur? Çok basit. Oğlun var ya, kızın var ya. Bak şimdi Enes, otur orada, oturdun. Bak şimdi toplamazsan ne olur? Çocuğun elini kütüğe koyuyorlar. Baltayla bir koyuyorlar. Bileği kopartıyorlar. Eline veriyorlar. Enes, çocuğunun bir eli daha var. Şimdi soru, öbürsü gün ne yaparsın?
Yani seve seve çalışacaksın abi.
beş yüz mü toplarsın, altı yüz mü toplarsın?
yedi yüz bile toplarım.
Sırf çocuğunun kolu bir şey olmaz. Çocuğunun kolunu alıyorlar, büküyorlar. Büküyorlar, bildiğin büküyorlar. Bükülmüş kollar, kırılmış kollar, şöyle kollar, kesilmiş kollar, bacaklar, Avrupa'nın sömürgesi olan Kongo'da o günlerde çok görülen hikayelerdi. Bak şu an ekranda bir sürü fotoğraflar var. Eli kesilmiş. Bir de ne yapıyorlar söyleyeyim mi Enes? O eli kesiyorlar, senin önüne koyuyorlar. Sana o ele on beş dakika bakma cezası veriyorlar. O el kendi kızının, kendi oğlunun eli.
Yazık ya.
Ya.
Yani çok iğrenç bir şey abi bu ya.
Bugün bile insanın ruhunu daraltmıyor mu?
Ya şu artık olmamasına rağmen bile.
Evet. Böyle bir dünyadan geçti dünya ve vahşi Avrupa bunu öğretti. Bak şimdi bir tane fotoğraf. Hadi koydu herkes görsün. bin dokuz yüz yirmi beşler. Türkiye'de cumhuriyet var. Kölelik var mı Türkiye'de? Yok. Herkes özgür mü? bin dokuz yüz yirmi beş. Sen barbarsın Enes. Sen barbarsın.
O zaman da barbar deniyor bir de bize.
O zaman da barbar. Sana barbar diyen Amerika'da ne var? Göstereyim mi? Göstermeyeyim ya, biz gösterelim herkes görsün. bin dokuz yüz yirmi beşte Amerika'da timsah avcıları, krokodiller yani timsahçılar, timsahı avlamak için iki yaşında, üç yaşında zenci çocukları boğazından bir iple bir ağaca bağlıyorlar. Çocuğun poposuna vuruyorlar sopayla. Çocuk ağlıyor mu? O sese timsah geliyor. O çocuğu tam kaparken tak diye vuruyor timsah. Bu arada çocuğun kolu bacağını timsah kapmıştır, kopartmıştır. Kimin umurunda? Çocuklar, zencilerin evlatları. Bu fotoğrafta da görüldüğü gibi timsah avcılarının timsah avlamak için kullandıkları yemdir. Bir hikaye daha anlatayım. Bugün zengin çocukları babasının parasıyla aldıkları modern arabaları, arabalarla ne yapıyorlar geceleri?
Geziyorlar, eğleniyorlar.
Drift atıyorlar değil mi?
Tabii.
Kendi parasıyla alsa el freni çekili bir arabayla gaza kökleyip tekerlekleri boşa döndürüp alev çıkartmazlar. Babalarının parasıyla aldığı için yapıyorlar değil mi?
Evet.
Bu zengin çocukların tarihteki zengin piç örnekleri ne yapıyorlardı Amerika'da? Ya bunu anlatırken bile rahatsız oluyorum. Yeni doğan çocukları, yeni doğan zencileri, siyahi çocukları ellerinden kollarından tutuyorlar. Elinde bir çocuk var. iki aylık, bir aylık. Onun bir de anası var, seyrediyor orada. Onun o anasının yüreği nasıldır? Tutuyor kolundan bacağından bir aylık çocuğu. Dönerek en uzağa fırlatma yarışı yapıyor. Çocukları en uzağa fırlatma yarışı. Hangisi daha uzağa fırlatmışsa o kazanıyor. Bu arada çocuğu altmış yetmiş metre fırlattı ya. O çocuk yere düştü ya, ne oldu?
Yani ya sakat kalacak ya ölecek.
Evet. Anne koşuyor ve çocuğuna sarılıyor. Anne bu ya. Çocuğuna sarılıyor. Avrupa'nın bu kadar kanlı tarihi var. Avrupa o kanlı tarihi bugün dahi devam ediyor kardeş. Bugün kara kafalı Suriyeli'yi insan yerine koymayan Avrupa. Ben Almanya'da gördüm gözümle. Fransa'da gördüm. Ukraynalılara oteller, konaklar, siteler açmışlar. Her gelene hemen bir ev, hemen iş veriyorlar. Dolayısıyla Ukraynalı insandır. Niye insandır?
Çünkü Ukraynalı, Avrupalı, Hristiyan, sarı saçlı, mavi gözlü.
Rengi ne? Evet. Suriyeli insan dahi değildir. Bu arada Suriyeli'den kastım Türk de insan değildir. Türk de kara kafalıdır ya, kara kafalı diye bir tabir var. Kara kafalı olduğu için Türkler de insan olarak bakmazlar. Avrupa'nın kanlı tarihi geçmişte vardı. Bugün hala var. Değişmeyecek. Çünkü bunların genlerinde barbarlık, vahşilik, faşizm ve ırkçılık yer etmiştir. Avrupa faşisttir, eli kanlıdır, tarihi kanlıdır. Benim tertemiz bir tarihim bulunmaktadır elhamdülillah. Dostlar, abone olmanızı istirham ediyorum. İzleyip abone olmayanlar var. Nereden biliyoruz? Bakıyoruz grafiklere. İzleyenler arasında abone olmayıp izleyenler, abone olup izleyenler daha fazla. Doğru mu?
Doğru.
Bu yüzden izliyorsunuz. İzleyin tabii ki. Çok sağ olun. Ama lütfen abone de olun. Abone olursanız biz yükseleceğiz. Olmazsanız kaldığımız yerde kalmaya devam edeceğiz. Allah fırsat ve ruhsat verirse görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.